İlk yarıda başka bir Trabzonspor, ikinci yarıda başka bir Trabzonspor izledik bu akşam. Trabzon'da devre arasında da beraberdik <laughs> Ulaş Özdemir'le. Reha Hocam giriyor çünkü devre arasında evet kabul edelim eleştirilerimiz vardı.
Abi, ya tabii ki olacak eleştiri futbolun <laughs> Ya
Ben izleyemedim. Ne dediniz devre arası siz?
Şunu söyledik ama Trabzonspor büyük takım, büyük takım refleksi gösterir ikinci yarıda.
Tamam.
Onu söyledik.
yani ben şey dedim, ben Abdullah Hoca'dan bir Umut
Sen ne dedin Ulaş?
Değişiklikler, evet.
Güneş ve Trezeguet ya da Orsic hamlesi bekliyorum dedim ikinci yarıda. Çünkü başka türlü bu oyunun değişmesi çok mümkün görünmüyor. Zaten ilk yarıyı izleyenler ikinci yarıda eğer Abdullah Avcı oyuna müdahale etmeseydi hani skorun başka bir şekilde sonuçlanabileceğini de öngörebilirdi. Bu normal bir şey.
Yani daha fark artabilir diye düşünenler olmuştu.
Artabilirdi ya da berabere bitebilirdi ama böylesi bir skorun olması tabii ki sadece iki oyuncu temelli değil. Yani şimdi kulüp, Trabzonspor Kulübü bir videoda yayınladı ve devre arasında Abdullah Avcı'nın yaptığı bir konuşma var. İkinci yarıda Trabzonspor oyuncuları hem mental olarak daha üst seviyede bir şekilde sahaya çıktıklarını gördük ve aynı zamanda da büyük bir reaksiyon gösterdiler. Yani iki farklı devre. İlk yarı izleyenler ikinci yarı böyle bir skoru öngöremezdi. Dolayısıyla da devre arası yapmış olduğumuz bir iki ufak eleştirinin de dozu da iyiydi bence. Nihayetinde
Ben Abdullah Hoca'yı tebrik ediyorum mesela kendimi. Şu anda şahsım adına.
kesinlikle ben de şimdi tebrik edecektim zaten. Hem Trabzonsporlu oyuncuları hem de Abdullah Avcı'yı tebrik etmek lazım.
Ona yazarım ben çünkü en büyük başarı. Tabii oyuncuları da.
Yani 2-0'dan bu maçın 4-2'ye gelmesi hakikaten, yani futbolda çok rastlarız ama özellikle yani böylesi ortamlarda seyircisiz bir maçta özellikle yani skorun bu şekilde döndürülmesi de işte onu diyorum, seyircisiz bir maçta gayet de güzel oldu.
Ve taraftarsız. Taraftar desteği olmadan işte o çok önemli.
Tabii şöyle tebrikten sonra şöyle başlamak lazım. Yani Trabzonspor'un ilk 11'ine baktığımızda ben özellikle orta saha kurgusuna çok fokuslandım. Yani Bardi, Berat ve Pepe orta sahası. Şimdi bu üçlüye döndükten sonra hocam bilmiyorum orada bana katılır mı ama hem Eren'in hem de Mönier'in performansları, yani Meunier çok değil ama özellikle Eren'in performansında da bir düşüş olduğunu gördük. Ben gördüm özellikle. Onu hocam daha doğru bir şekilde yorumlar diye düşünüyorum. Burada mesela Kayseri deplasmanına çıktı bu orta sahayla. Tabii Kayseri'de zemin çok kötü olduğu için Trabzonspor özellikle geriden oyun kurmaktan ziyade daha böyle uzun toplarla sonuca gitmeye çalıştı. Mesela Fatih Karagümrük maçı ve bu maçta Trabzonspor'un, yani bu maçın ilk devresindeki o orta saha çok böyle umut vadeden bir orta saha değildi. Bana göre çok kötüydü.
Tabii ikinci yarıda bu kurgu değiştikten sonra, yani oraya Berat'ı alıp Umut'u monte ettikten sonra ve Fontas'ın yerine Trezeguet'in gelişiyle beraber Trabzonspor'un oyunu da tamamen değiştiğini gördük. Yani iki oyuncunun oyuna ne kadar büyük etki ettiğini, mental olarak nasıl oyuncuların ikinci yarıya daha istekli ve arzulu çıktığını ve büyük bir reaksiyon gösterdiğine de tanıklık ettik aslında. Bu Trabzonspor adına umut verici bir şey ki özellikle Gaziantep'in ilk yarıda iki bekin arasına sarkıttığı toplar var. Şimdi Meunier çok kaliteli bir oyuncu, evet. Çok da tecrübeli bir oyuncu ancak en önemli zaaflarından bir tanesi savunma tarafında eksik kalıyor bazen. Şimdi orayı da kapatacak bir kurgu kurmanız lazım. Yani bekin arkasına atılan toplarda orta sahadan bir oyuncunun da ya da işte bir stoperin de o açığı orada kapatması gerekiyor. Dolayısıyla ikinci yarıda bunu da Trabzonspor gayet doğru bir şekilde bence yerine getirdi. Yani şöyle, bu orta sahanın fiziksel olarak bir direnç gösterememesinden de bahsetti aslında Abdullah Avcı. Değil mi hocam? İki maç önceydi yanılmıyorsam. Tabii sizin eğer orta sahanız ya da oyuncularınız fiziksel olarak bir direnç gösterecekse bunu teknikle de birleştirilmesi gerekiyor. Yani sahada evet fizik bir ölçüde teknik olarak çok üst düzey bir takımı bozabilirsiniz. Ama fizikle tekniği birleştirdiğiniz zaman zaten çok rahatlıkla da sonuca gidebilirsiniz. Yani hocamın tırnak içinde güçlü oyun dediğimiz o başlığı çok rahat bir şekilde sahada uygulayabilirsiniz. Hem fizik ve hem tekniği de tabii üst düzey olması lazım bu ikisinin de. Trabzonspor'un da burada ben temel anlamda çoğu maçta eksik kaldığını, bazı maçlarda ortaya da fizik koyduğunu söyleyebilirim. Umut Güneş'in getirmiş olduğu hareketlilik bu birincisiydi ikinci yarıda. Trezeguet yine bence başarılı işler yaptı. Ve burada Visca, Bardi, Onuachu üçlüsü. Onuachu ile ilgili şunu söylemek isterim. Trabzonspor yani Southampton'dan tekrar yeniden bir kiralama yapabilir mi? Ona çok emin değilim. Çünkü satın alma opsiyonu 18 milyon euro civarında. Ama bu özellikle bir santrafor Onuachu'yu alamıyorsa bile bu özellikle bir santraforun Süper Lig'de haydi haydi çok rahatlıkla iş yapabileceğini ne hocam herhalde bana katılır yani. Hem sırtı dönük oyunda var, hem hava hakimiyeti iyi, belki top sürmesi çok atletik bir oyuncu değil ancak nihayetinde bugün 3 gol 1 asistle sahneye çıktı ve maçın adamı oldu bence. Buna da ayrı bir başlık açayım, sonra devam ederiz.
Zeki Uzundurukan 2-0'lık skorla devre arasına girip Ulaş'ın da altını çizdiği gibi taraftarın da olmadığı bir maçta maçı çevirmek, bir geri dönüş hikayesi yazmak kolay değildi. Buradan bakmak lazım maça tabii ki ama ilk yarıyı da belki konuşmak lazım. O zaman ilk yarıda niye böyle oynadı Trabzonspor?
Tabii. Yani ikinci yarıda bir 45 dakikada 4 gol atabiliyorsunuz ama ilk yarıda 2 gol yiyorsunuz ve hiçbir şey yapmıyorsunuz. Yani burada şimdi tabii yani sonuçta sahada Trabzonspor yoktu ilk yarıda.
Bir top da direkten döndü abi ilk yarıda.
Niye Trabzonspor'un oyun başlangıçları bu kadar pasif, etkisiz, ruhsuz, dirençsiz, enerjisiz? Orası tartışılmalı. Yani Abdullah Avcı'nın tamam sonradan yaptığı değişiklikle maçı kazandı. Doğru ama oyun başlangıcı çok önemli. Dua etsin ki seyirci yoktu sahada. Trabzonspor seyircisi olsaydı bu maçı Trabzonspor kazanamazdı. İlk yarıda zaten kötü başlangıç nedeniyle takımı iyice dibe iterdi. Kötü futbol nedeniyle Trabzonspor taraftarı. Taraftar olmadığı için iki değişiklik yaptı, kazandı. Yani bu kadar kolay bir rakibe karşı ilk yarıda hiçbir şey yapmadan çok rahat iki gol yiyorsunuz. Yani ben tamam Meunier çok önemli bir oyuncu ama Vişka zaten hep ileride. Ya bu kadar ileri çıkıyorsan geri dönemiyorsun zaten. Mbakata'nın asist yaptığı pozisyonda Sorescu'nun attığı ilk golde Mbakata Vişka'yı geçiyor. Vişka koşamıyor, yetişemiyor. Meunier ortalarda yok. Orta yaparken geliyor, adama basamıyor. Çok rahat bir orta ve gol yiyorsun. Sonra ikinci golde Draguş Berat'ın belini kırıyor ya. Ve bir bakıyor ki önünde sıfır savunma oyuncusu var. Trabzonspor'un stoperleri ve kenar bekleri ortada yok.